Ümmetimden bir adam gördüm. Azrail aleyhisselam geldi, bunun ruhunu alacak. Öldürecek onu. Anasına babasına yaptığı iyilikleri geldi, Ezrail aleyhisselamı geri çevirdi. Ömrü ancak ne uzatır? Resulullah buyurdu sallallahu aleyhi ve sellem. La yeruddul qazâ illet dua. Kaza ve kaderi ancak dua geri çevirebilir. Ve la yezidü fil umri illel birru. Ömrü de ancak iyilik artırabilir. Aslında ömür artmaz eksilmez ama Allahu Teala şöyle yazdı. Bu adam ana babasına iyi davranırsa yüz sene yaşayacak, iyi davranmazsa elli sene yaşayacak. E bilmiyor mu iyi mi yapacaksın, kötü mü yapacaksın? Biliyor. Ona göre kararı yazdı. İyi ise yüz sene, yapmazsa elli sene diye kararı verdi. Ama neye göre verdi o kararı? Senin iyilik yapıp yapmayacağına göre verdi. Onu bildi, ona göre verdi. Yine senden ölümü çevirip elli seneden çevirip yüz seneye senin ömrünü uzatan ne oldu? İşte Allah'ın senin iyilik yapacağını bilmesi oldu. Anladınız mı? Bir daha incedir. Yani Allah'ın kazası bozulmadı. Onun kaderi yine yüz seneydi ama neye göre yüz yazdı onu elli yazacakken? Senin iyilik yapacağını bildiğinden yüz yazdı. Öbürü iyilik yapmayacak bildi, elli yazdı. Anladınız mı? Burayı güzel anlayın. Ümmetimden bir adam gördüm. Kabir azabı buna döşendi. Kabre kondu. Allah Allah. Bir azap, cehennem çukuru oldu kabir. O arada abdesti geldi, bunu kurtardı. Allah. Abdest doğru dürüst alınırsa, istibra, istinca, taharet güzel yapılırsa, pamuk kullanılırsa, akıntı tam kesilmesine dikkat edildikten sonra her uzvu üç kere hiç kuru yer iğnenin tepesi kadar bırakmadan, dikkatli titiz bir şekilde israf yapmadan sünnet üzere şöyle bir abdest alan adamın kabir azabı görmez evvelallah. Görecek olsa abdest geliyor, kurtarıyor. Ya ümmetimden bir adam gördüm, şeytanlar bunu kaplamışlar. Her tarafını şeytan sarmış. O arada Allah'ı zikretmesi geldi, onu şeytanların elinden aldı. Zikrullah. Allah'ın zikri bir nurdur ki şeytanı yakıp kül ediyor. Sen Allah'ı hatırladığın zamanlar var ya, Rabbini andığın zamanlar. O zikirler seni şeytanların elinden alacak. Allah Allah. İnşallah. Hakiki zikredenlerden eyle ya Rabbi. Ümmetimden bir adam gördüm. Azap melekleri bunu kapladı. Allah Allah. Cehenneme götüreceklerken namazı geldi, bunu kurtardı. Namaz adamı nasıl zebanilerin elinden alıyor? Ya, seni kim alabilir orada? He? Kim kurtarabilir seni? Allah'tan başka kimse kurtaramaz. Allah da kime bıraktı bu kurtarma işini? Ameli salihe bıraktı. Namazın var, kurtarıyorsun. Yoksa kurtarmıyorsun.
Ümmetimden bir adam gördüm. O kadar susamış, mahşer meydanında ciğeri parça parça olmuş, güneş tavan boyu yaklaşmış, adam ter göllerine boğulmuş, dilini dışarı çıkartmış, böyle soluyor. Nefesi kesildi, ha öldü ölecek. O arada oruç geldi, tuttuğu oruçlar bunu yedirdi, içirdi, bir de suya kandırdı bunu. E kolay mıdır? Orucun için tutuyorsun, Allah için. Yede'u ta'amehu ve şerâbehu ve şehvetehu, yemesini, içmesini, şehvetini Allah için bırakıyor. E bu adama tabii oruç gelecek, bunu içirecek. Allah seni boşuna mı aç susuz bıraktırıyor? İmtihan ediyor seni. Evet, ümmetimden bir adam gördüm. Peygamberler halka halka oturmuşlar. Hangi bir peygamber halkasına yanaşsa kovuyorlar. Hiçbir peygamberin yanına kabul edilmezken cünüplükten yıkanması geldi, bunun elinden tuttu, bunu benim yanıma oturttu. Düşün ki en büyük peygamberin yanına nasip oldu bak. Neden? Cünüplükten yıkandığı için. Bütün salih amellerin ahirette yeri var arkadaşlar. Hepsi karşımıza çıkacak.